Evet arkadaşlar, bizim iki tane tatlı kuşumuz var. Nazlımız ve Bulutumuz. Nazlı bu aralar biraz tedirgin. Değil mi Hirasu? Çünkü Nazlı yumurta yaptı.
Yumurtladı.
Evet. Ve çok tedirgin çünkü yumurtasına zarar vermemizden korkuyor. Biz de onu üzmüyoruz tabii, yumurtasına zarar vermeyeceğiz.
Bunu çok seviyor arkadaşlar. Bulut'u hep Bulut'un yanına gidiyor.
Evet, bu ara mutlular. Yumurta da yaptılar. Nazlımız ve Bulutumuz.
Arkadaşlar bu Nazlı bir tane yumurtlamıştı. Ben Nazlı'yı tek bıraktığımdan sonra da bir tane daha yumurtlamış.
Evet, iki tane Nazlı. Bak, onlara ne aldık? Kraker aldık değil mi, ballı? Çünkü iyi beslenmesi gerekiyor Nazlı.
Arkadaşlar
Kızmış mı? Kızdı mı Nazlı bize? Kızma.
Nazlı dişlemiyor bizi.
Yok, Nazlı akıllı. Bulut çok akıllı.
Bulut evet. Ama arkadaşlar Bulut da birazcık bilmiyorum elime gelmeye başlama.
Geliyor geliyor artık. Çünkü daha yeni bulutumuz. Ay, yumurtalara bir daha bakacağım. Çok tatlıydılar. Su bak, Nazlı hemen geliyor.
Geliyor geliyor.
Bak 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 bak.
Geliyor.
Çünkü
Arkadaşlar içine girecek şimdi.
bak hemen yumurtasını korumaya çalıştı, gördün mü hepsi?
Tıplık tıplık yürüdü.
Bulut da geldi. Nazlı yuvasını koruyor. Yumurtalara bir şey olmasın diye. <laughs>
Evet arkadaşlar.
Hirası çok tatlılar ya. Senin kuşların çok tatlı.
Nazlı da hiç öpmeye doyamıyor Bulut'u.
<laughs> Bir şey olmasın diye, biz onlara zarar vermeyelim diye. Bak nöbet tutuyor bak.
Ne?
<laughs>
O da atladı.
Çok tatlılar ya. İçine girdiler Hirasu.
Yumurtalarını temizliyorlar. Yalayıp yalayıp.
Koruyorlar. Civciv mi çıkacak oradan? Kuş mu çıkacak? Yavrularınız mı çıkacak? Acaba nasıl olacak Hirasu? Kime benzeyecekler? Nazlı'ya mı acaba?
Küçükler. Arkadaşlar benim Nazlı Kuluçkada da tüyleri dökebiliyor.
İyi beslenmesi.
Tüylerini geri dökebilecekler.
Bak bir şeyler yiyorlar. Meyve de veriyoruz değil mi onlara? Bak elma veriyoruz.
Evet. Bu da meyveyi çok seviyor. Nazlı da Bulut ve Nazlı çok seviyorlar.
Seviyorlar çünkü. Bak doğal yem veriyoruz onlara. Aa, Nazlı yine yuvaya girdi. Nazlı sen ne yapıyorsun orada?
Koruyacağım diyor. Kameradan koruyor.
Bakalım mı acaba? Rahatsız olur mu acaba? Nazlı canım.
Ne yapıyor?
Yumurtasının üstüne oturmuş Hirası. Yumurtasının üstüne oturmuş. Çünkü o oturunca
Kuluçka yapıyor. Yani yumurtayı ısıtıyor.
evet. Çok tatlılar yani.
Bu ikisi de bunu çok seviyorlar.
Umarım yumurta çıkar. Yumurtanın içinden civciv çıkar. Değil mi?
Masa kafasını.
Boş çıkmaz. Çünkü bazen boş da çıkabiliyor yumurtalar.
Benim Nazlı bir iki bir.
Biz de bekliyoruz. Bakalım. Bir hafta sonra bir hafta sonra tekrar video çekeriz. Değil mi? Kontrol ederiz bakalım.
Evet ama yumurtalar arkadaşlar yavru olursa büyüyecek yumurtada.
Yumurtalarımız boş mu? Evet. Biz tekrar kontrol edeceğiz.
Şişecek. Nazlı çık.
Video da çekebiliriz tekrardan. Yeni bir video da hazırlayabiliriz arkadaşlarına.
Sen çok mu seviyorsun bunu?
Ay çok yiyor.
Hı. Şişko olacaksın. Şişko Nazlı olacaksın. Yeme. Nazlı arkadaşlar bunu çok seviyor.
Hı hı. Bak nasıl da yiyor. Doğal değil mi bu şey? Baban öyle almıştı.
Benim babam gidip ağaçtan almış.
Hı hı. Doğal beslenmeleri onlar için daha iyi.
Nazlı çıkar kutudan seni görelim.
Nazlı yok. Nazlı yumurtalarını bırakmaz.
Çok seviyor. Çünkü tam arkadaşlar iki defa yumurtladı. Yani ikisi de boş çıktı.
Bu da ikinci yumurtlaması. Bakalım bunlar nasıl çıkacak? Boş mu çıkacak?
İkinci değil üçüncü.
Dolu mu çıkacak?
Bu üçüncü.
Evet. Merak ediyorum.
Ama arkadaşlar şu an böyle küçük olduğuna bakmayın siz. O gittikçe büyüyecek.
Hı hı.
İçinde yavru çıktıkça.
Hirası onlara iyi bakıyor değil mi?
Ay pardon. Sen yemeğe devam.
Çok tatlısın sen ya. Bulut.
Kakası ne güzel.
Bulut. Aferin sana, ye.
Oradan arkadaşlar yanında bakın ne var. Boncuk.
Evet, ayağında da süslü boncuğu var. O çok süslü. Bakın ayağı boncuklu.
Bir de en büyük kuşlardan birisi. Benim babam bunu biraz böyle gitmiş, benim için almış. Kuşçu ama bilmiyorum nasıl verdiyse. Ele gelen bir kuş demiş babam. Kuşçu da bunu tercih etmiş.
Hı hı.
Yavru arkadaşlar 2,5 aylık.
Çok tatlı yiyor.
Bitiriyorsun ha. Nazlı.
Nazlı yine yuvada çıkmaya hiç niyeti yok çünkü yavrularını koruyor.
Peki bir tane daha yumurtlar bilmiyoruz.
Tabii olabilir. Çünkü muhabbet kuşları 5-6 tane bile yumurtlayabiliyor aynı anda.
Benim babam.
Gösteririz arkadaşlarına. Şimdi ne diyoruz Hirasu?
Bye bye.
Abone olmayı unutmayın.